Cennetliklerin ihtişamlı yaşamı.
Şüphesiz ki iyiler mutlaka cennette nimet içindedirler. Tahtlar üzerinde oturup kendilerine verilen nimetleri seyrederler. Sen onların yüzlerinde nimete kavuşmanın sevinç pırıltısını görüp kendilerini tanırsın. Onların etrafında sanki sedeflerinde saklı inciler gibi tertemiz kendilerine ait hizmetçiler dolaşır. Onların etrafında yiyecek ve içecekler, altın tepsiler ve kadehlerle dolaştırılır. Orada canların çektiği ve gözlerin hoşlandığı her şey vardır. Siz orada ebedi olarak kalacaksınız.
Cehennemlikler azap içinde kıvranırken, aşağılık bir yaşam sürerken, cennetlikler dünyadaki kralların sürdüğü yaşamdan bile kat kat üstün ve ihtişamlı, müreffeh bir yaşam sürerler. İşte onların yüzlerinde nimet belli olur. Yüzlerinden memnuniyet taşar. Bulduklarıyla ferahlayan yüzler. O yüzler işlediği amellerle övülür de neticesini ve hayrını bulurlar. Tahtlar üzerine kurulup kendilerine verilen mükafatları izlerler. Etraflarında emirlerine amade, Allah'ın kendilerine hizmet için yarattığı tertemiz pırıl pırıl hizmetçileri dolanır. Cehennemlikler hakaret ve kınamayla çağrılırlarken, bunlar merhabalarla, izzet ve ikramlarla çağrılırlar. Cennetliklere korku yoktur. Aralarında altından tabaklar ve bardaklar dolaştırılır. Bir de ne göresin, cennette onlar için canlarının istediği her şey vardır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir.
Her kim cennete girerse, nimet ve naz içinde müreffeh ve hoş hali olur. Kendisine hiçbir sıkıntı ve darlık dokunmaz. Elbisesi eskimez ve gençliği geçmez. Cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insan kalbine gelmeyen nimetler vardır.
Cennetlikler için güzel giysiler ve takılar vardır.
Doğrusu Allah, iman edip salih amel işleyenleri altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Onlar orada altın bileziklerle ve incilerle süslenirler. Onların cennetteki elbiseleri de ipektir.
Cennetlikler çok değerli değişik değişik takılarla süslenip, ipekten ve atlastan güzel kıyafetler giyip krallar gibi ağırlanırlar. Onlar böyle güzel kıyafetler giyip takılar takınırken, cehennemliklerse katrandan ve ateşten kıyafetler giyerler.
Onların gömlekleri katrandandır. Yüzlerini de ateş kaplar. İnkar edenler için ateşten elbiseler kesilmiştir.
Cennetliklerin yiyecekleri ve içecekleri.
Onlara cennette canlarının çektiği meyveleri ve etleri bol bol veririz.
Cennetlikler için cennette canlarının istediği bütün yiyecekler vardır. Çeşit çeşit etler, türlü türlü meyveler ve başka başka yiyecekler. Zahmetsiz olarak bu yiyeceklere ulaşırlar. Hepsi ellerinin altındadır. Yiyeceklerinin dışında türlü türlü içecekleri de vardır. Bunlardan biri de cennet şarabıdır.
Onlara ağzı mühürlü olup, içildikten sonra misk gibi kokan saf bir cennet şarabı sunulur. Öyleyse imrenip yarışmak isteyenler yalnız bunun için yarışsınlar. O şarabın karışımı, yalnız Allah'a yakın olan kulların içeceği Tesnim denen bir pınardandır.
Dünya şarabını içenler, günah işler, boş sözler söyler, saçmalarlar. İşte cennet şarabında böyle boş söz ve günaha girme yoktur. O boş sözden, günahtan uzak, tertemiz, dupdurudur. Ve bu şarabın dışında cennetliklerin başka içecekleri de vardır.
Kötülükten sakınanlara vaat edilen cennetin durumu şöyledir. Orada bozulmayan temiz sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Onlar için cennette bütün meyvelerden vardır. Bir de Rablerinden bağışlanma vardır. Bunların durumu ateşte ebedi olarak kalacak olan ve bağırsaklarını parçalayacak kaynar su içirilen kimsenin durumu gibi olur mu?
Bunlar da nimet çeşitlerinden bir çeşittir. Sudan ırmaklar, sütten ırmaklar, şaraptan ırmaklar, baldan ırmaklar. Burada her şey hesapsızdır, sınırsızdır. İnsanın dünyada en çok sevdiği fakat az miktarda bulabildiği şeylerden nehirler dolusu vardır burada. Hem de en güzel cinsinden, en lezzetlisinden. Ayrıca cennetlikler yiyip içtikten sonra dünyadaki gibi ihtiyaç gidermezler. Çünkü cennette hiçbir pislik bulunmaz.
Cabir radıyallahu anh, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir.
Cennetlikler yerler, içerler ama sümkürmezler. Büyük ve küçük abdest yapmazlar. Onların yiyecekleri misk kokusu gibi bir geğirti halinde çıkar. Nefesi alıp vermek, yormadan kendiliğinden ilham edildiği gibi onlara gayri iradi olarak yormaksızın tesbih ve tekbir ilham edilir.